Burada ister etkileşim yani mesaj kampanyası, ister satışlar kampanyası fark etmiyor. Gösterdiğim taktikler ile her ikisini de uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada mühim olan konu Advantage alışveriş kampanyası nasıl başarılı olur? Bu kampanyayı nasıl yapabilirsiniz? Şöyle anlatayım, şöyle izah edeyim. Organik olarak bir Instagram takipçi kitleniz vardır. Siz daha öncesinde buraya bir reklam bütçesi harcamışsınızdır. 30 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira, 200 bin lira fark etmiyor. Ama buraya daha önce bir reklam bütçesi harcanması şart. Yani satış gelmiş olması lazım, sepete ekleme gelmiş olması lazım. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada internet sitesi diyoruz. Dönüşüm sayısını en üst seviyeye çıkarın. Pikselimizi seçiyoruz. Alışveriş diyoruz arkadaşlar ve aşağı doğru iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi hedef kitle segment raporlarımız mevcut. Bahsettiğimiz gibi. Burada bütçemiz arkadaşlar minimum 500 TL. Eğer imkanınız varsa bunu 1000 lirada yapabilirsiniz. Sonrasında geliyoruz. Mevcut gönderiyi kullan deyip Instagram'daki hala hazırda paylaşmış olduğunuz buradan Reels videolarını seçebilirsiniz arkadaşlar. Benim size tavsiyem buraya 3 tane içerik seçiyoruz. Burada bir tane ürün de satıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane ürünün farklı kreatiflerini üreteceksiniz. 3 tane farklı kreatif gireceksiniz. Sonrasında arkadaşlar bunu yayınlıyorsunuz. Bu kadardı.